Kız tek bir hareket yapar ve kayınvalidesi dehşete kapılır. Herkes onun yine bir kriz geçireceğini sanır. Ama bir sonraki saniye kız yemeği iştahla yemeye başlar. Hatta gülümser ve "Bu çok lezzetli" der. Herkes şaşkınlıktan donar kalır. Bir ay önce o şımarık ve kaba bir gelindir. Kayınvalidesi bir kez onun sevmediği bir yemek pişirdiğinde kız kocasının tüm ailesine büyük bir öfke nöbeti geçirir. Ancak kimse ona karşı çıkmaya cesaret edemez. Çünkü o ailenin çocuğuna hamiledir. Bu yüzden herkes onu sınırsızca şımartır. Bir gece kız balkonda dururken yıldırım çarpar. Uyandığında tamamen farklı bir ruh onun bedenini ele geçirmiştir. Önceki kızın yaptıklarını düşündükçe herkesin hakkındaki fikrini değiştirmeye karar verir. Aşağı inmeye hazırlanırken kayınvalidesini gizlice biftek yerken görür. Kızın soğuk ifadesini gören kayınvalide onun yine kızdığını sanır. Onu memnun etmek için soyulmuş meyvelerle dolu bir tabak getirirler. Ancak şaşkınlıkla fark ederler ki kız bu kez nazik ve sevecendir. Hatta onlara sağlıklarına dikkat etmelerini hatırlatır. Sevinçten havalara uçan kayınvalide ona 1 milyon dolar yüklü bir banka kartı verir. Kız sessizce söz verir. Bu sefer iyi bir gelin olacağım. Depo odasına girdiğinde oranın mücevherlerle dolu olduğunu görür. Kız hayatının en güzel dönemini yaşadığını hisseder. Ancak eksik olan tek bir mücevher parçası onu derin düşüncelere daldırır. Tam o sırada hizmetçi ona o eksik parçanın ilk aşkına verildiğini ve onun için dışarıda küçük bir ev kiraladığını söyler. Hatıralarını kullanarak kız kısa sürede o harap küçük evi bulur. Bir süre arar ama hiçbir şey bulamaz. Dinlenmek için kanepeye oturduğu anda ilk aşkı içeri girer. Hızlıca düşünen kız kendine ait olanı geri almaya karar verir. Gelecekleri bahanesini kullanarak ondan tüm birikimlerini ister. Ancak kocasıyla arasındaki yanlış anlaşılmanın daha da kötüleşmek üzere olduğundan habersizdir.